Yok artık dedirten altı komplo teorisi ve YouTube yorumları. Uzaylılarla cinsel ilişki. Zombiler ilk nerede ortaya çıktı? Uzaylıların da mı gözü Ege'de? elli birinci bölge iddiaları gerçek mi? Piramitleri uzaylılar mı yaptı? Uzaylılarla cinsel ilişki mi? Eyvah eyvah. YouTube'da yayınlanan videoda uzaylılarla ilişkiye girdiğini iddia eden beş kişinin açıklamalarına yer veriliyor. İddialar ne kadar doğrudur bilinmez ama doğru olan bir şey varsa o da espri seviyemizin arşa yükselişi. Adam haklı arkadaşlar, dağılın. Gezegenler arası evlilik programı yapılmalı. Buna cesaret denir. Bu kadarı da fazla. Ümit etmek güzeldir. Zombiler ilk nerede ortaya çıktı? Çernobil'de insanların reaktör kazası sonucu yaşadıkları tartışılmaz derecede acı. Ancak yüksek radyasyona maruz kalanların zombiye dönüştüğünden bu video sayesinde haberdar olduk. Videoda Çernobil reaktör kazası sonucunda yüksek radyasyona maruz kalan insanların mutasyon geçirip zombiye dönüştüğü ve bir askere saldırdıkları iddia ediliyor. Peki ya yurdum insanın video yorumu ne oldu? Zombi olmak bir yana, mühim olan güzellik. Yavaş koş, düşersin. Ticaret önemli. Yok artık. Uzaylıların da mı gözü Ege'de? YouTube'da yayınlanan bir başka videoda savaş uçaklarının İzmir'de U F O kovaladığı iddia edilmesiyle beraber akıllara ilk olarak uzaylıların da mı gözü Ege'de sorusunu getiriyor. İşin bu kısmı bir yana konu üzerine farklı değerlendirmeler ve görüşler mevcut. Savaş düzeni yok. Büyük itiraf. Uçaklar U F O yakalayamaz. O kadar ki muhteşemiz.
Süper asker deneyleri. Adolf Hitler'in büyük idealini gerçekleştirmek için birçok yola başvurduğu tartışılmaz bir gerçektir. Bunlardan biri de süper askerler yaratmak için yapılan deneylerdir. YouTube'da videoya yapılan yorumlar ise en az deneyler kadar korkunç. Google mı? Google mu? Sidikliler neyi yaratabilir? Bu dünyadan Battal Gazi geçti. Boş ver süper askeri müper askeri. Bu buluş dünyayı sarsar. Bir bitmediniz. Devrik cümle. İyi şanslar. Herkesin düşüncesi kendine. Neresi bu elli birinci bölge? U F O teorileriyle ünlü olan elli birinci bölge, A B D'nin Rachel kasabası yakınlarında hava kuvvetlerine ait uçak ve düşman silahları inceleme, analiz etme ve araştırma merkezi olarak kullanıldığı düşünülen yerdir. Rivayet odur ki bölgede bir U F O düşürülmüş ve bu sayede gelişmiş teknoloji elde edilmiştir. Yine siz, yine muhteşem yorumlar. Ben de uzaylıyım. Ya istiklal ya ölüm. İnsanoğlu gidemedi belki. Sigara sağlığa zararlı. Neden, neden, neden? Yorumsuz. Sen o kadar emek harca, sonra bırak git. Yazıklar olsun. Günümüzden yaklaşık olarak dört bin yıl önce inşa edilen piramitlerin uzaylılar tarafından yapıldığı iddiasından çok sizlerin düşüncesi önemli. Bilim insanları suskun. Tuğla mı, taş mı? Yazıklar olsun. Maymun toplumu muydu?
Gemileri karadan yürütmüşüz vaktiyle. Tüm olay bilemememiz. Hepsini biz yaptık.